Dhruv, kalk hadi, okula geç kalıyorsun. Doğum günü bitti, hadi kalk. Dhruv.
Rudra hayır. Öyle olmaz. Dinle. En iyisi gıdıklamak. Ayaklarından. O zaman başından.
Dhruv çabuk.
Tamam baba, tamam kalkıyorum. Neden kaldırdın?
Okul yok mu bugün?
Ama çok eğleniyordum. Çok güzel bir rüya gördüm. Kocaman bir bahçedeydim baba. Üstelik annem de vardı. Beni salıncakta sallıyordu ve ben de resmen uçuyordum. Annem beni sallarken hep gülüyordu baba.
Hadi kalk. Teyzen yardım etsin de çabucak giyin.
Kızdıysan özür dilerim baba. Özür dilerim baba. Bana lütfen kızma, olur mu?
Hayır oğlum, kızmadım. Siz öyle ne yapıyorsunuz?
Hiçbir şey baba, hiçbir şey. Kahvaltı ediyoruz işte.
Seni güldürmeye çalışıyoruz Rudra amca. Az önce kızdın öyle değil mi?
Hayır tatlım, hayır. Kızmadım.
Affedersin baba, ben annem hakkında konuştum diye bana kızdın sanmıştım da. O yüzden de...
Hayır oğlum. Yok öyle bir şey.
Evet. Onu bazen özledim, doğru tabii. O zaman da yüzüm...
O zaman da yüzün sabahki gibi oluyor. İşte böyle asılıyor.
Öyle mi? Çok akıllı bir çocuk oldun. Hakkımda başka ne biliyorsun?
Fazla konuşmayan bir babasın.
Evet, hatta hiç. Aman Allah'ım. Senin koca bir günde söylediklerini ben sadece bir dakikada söyleyip bitiriveriyorum.
Koyal.
Yine ne yaramazlık yaptın?
Koyal. Seni yaramaz seni. Sen yaptın değil mi? Annene fotoğraf çekimimi hemen gidip yetiştirdin öyle değil mi?
Söylesin anne, ne olacak ki? O çocuk.
Hayır gelin hanım, sen karışma. Bana bak, seni bir güzel pataklayacağım ona göre. Öyle mi?
Yenge, onları okula götüreceğim. Dhruv, Koyal, hadi geç kalıyoruz.
Hadi doğru okula hadi. Hadi.
दिल की धड़कन सूनी सूनी, सांसें भी अधूरी, आधा आधा मिले तो होवे कमियां सारी पूरी।